Stüdyoda Kahramanmaraş'tan Menekşe Tıraş e, isimli bir annemiz var.
Evet. Benim, benim acım çok büyük Esra Hanım.
Biliyorum hepsini.
Yavrularımı kaybettim, bunu da kaybedersem hiçbir şeyim kalmadı benim. Kalbim söndü.
Başınız sağ olsun.
Sağ olasın.
Ee,
Bunu tek başına gidemez, hiç aklı kendinden küçük.
Menekşe teyze e, <clears throat> altı Şubat tarihinde hepimizin yası ve felaketi olan o asrın felaketinde oğlunu, kızını ve e, torunlarını kaybediyor.
Çok küçük. Çocuğu mudu, bebekti. <laughs> Oy. Kuzum, yavrularım, oy. Pırlantalarıydı. O ölmeydi, buralarda onu bulurdu nerede olsaydı. Bulamadım tek başıma. Götürmüşler, sadece İzmir'den bir mesajı geldi. On gün sonra oradan bir reçete yazılmış. Sadece haberim bu. Oranın polisi aramadı.
Şimdi hep beraber arayacağız.
İhbar verdirdim. İhbar verdirdim, resimlerini attırdım.
Ee, sevgi,
İhbar çocuk da öyle olduğuna bakma. Aklı daha minnoşu var. Dananın adını minnoş buruk, buruk onu özledim der gider ona sonra.
e, gerçekten şimdi burada gördüğünüzde böyle kocaman bir e, beyefendi görüyorsunuz ama
Büyük, bir boyu çok büyük.
e, uzun boylu fakat yüzde altmış zihinsel engeli olan biri e, Ünal.
Ne olur bulunsun, bulanlar arasın.
E, otuz altı yaşında Kahramanmaraş'ta ailesiyle beraber yaşıyor. Ama e, altı Nisan tarihinde sabah yedide kalkıyor, diyor ki anne ben balığa gideceğim.
Balığa gideyim diyor.
E senin için de sıradan bir olay balığa gitmesi.
Evet, hep gider, hep gider.
Hep gidiyor ve balığa gitti diye e, gitti, her zamanki yaptığı şey olduğu için de çok da arkasına bakmıyorsun.
Bir söz. Evet, bakmayayım, git dedim.
Saat onda komşun sana geliyor.
Evet, arıyor beni telefonla.
Ne dedi komşun?
Komşum beni aradı. Benim dedi kapı dedi, kilitledim, anahtar üstünden kaldı, böğrüne koydum dedi. Kapım açılmış dedi. iki yüz milyarlık takısı varmış.
Hı hı.
Yedi tane Cumhuriyet altınım kaybolmuş içinden dedi.
Yedi Cumhuriyet altınım kayıp.
Kayıp. Öbürküler duruyor dedi. Nakit para, dört bilezik bunlar duruyor dedi.
Hı hı. Hı hı.
Koştum gittim kadına. Neden dedim buraya taktın? Paraya karşı zaafı var. Olsun parası ne kadar olursun şuraya paraya koy bir miktarını alır.
Hı hı.
Alır yani.
Hı hı.
Niye koydun dedim. Hiç dedim şeye vermeyek. O mutlaka akşam gelir ben elinden alırım dedim.
Hı hı.
Ben gene konuştum.
Senin yani Ünal'ın o altınları aldığından komşun emin mi?
Hiç, hiçbir bilgi yok işte o almış diyor. Alır.
Hı hı.
İşte ben de bir şey diyemedim yani. Dedim.
Peki sık sık böyle şeyler olur muydu? Böyle sık sık sana bu...
Olurdu ama harcamazdı.
Hı.
Benden niye alırdı ki Maraş'a giderdi, Maraş'a çıkamaz. Bir miktar harcar geri getirirdi.
Getir, geri getirdi. Sen dedin ki bu komşunun evine girdi.
O gün de ben
Bu yedi Cumhuriyet altınını al, aldı. Akşam gelir ben altınları ondan alırım.
alırım dedim. Neyse akşama kalmadan bunun peşine balığa gidiyorlar. Gerçek balıkta orada bunu kovalıyorlar. Korkak zaten. Aha bir on yaşında çocuk ara sıra seyirsin kaçar.
Hı hı.
Bunu kovalıyorlar ormanlarda.
Hı hı.
Ben de vardım. Bulunmadı. Beni aradılar. Bulunmadı. Akşam oldu. Oruç tutuyor bir de.
Hı.
Hı hı.
Bulunmadı. Gittim dedim Maraş'a gider, onu gider buluruk. Maraş'a gittik, aradık. Polise verdirdim. Ama bu dem de bayram gelecek. İlk bayrama bir gün var.
Hı hı.
Bir tek abisi kaldı Hatay'da, kalp hastası. O geldi.
Şimdi aslında bak şu detay da çok önemli. O gün o balığa gittiğinde bu altınları, ya kimin altınlarıysa onlar gidiyorlar, bunu kovalıyorlar.
Evet.
Ondan sonra Ünal ortadan kayboluyor.
Ondan sonra kayboluyor.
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 Ee, kaybolduktan sonra e, sen kayıp başvurusu yapıyorsun. Bir tek on bir Nisan tarihinde İzmir'de bir hastanenin acil servisine giriş yaptı.
Evet. Evet. Babasına, vasısı babasına. Evet. Bir, işte gidemez.
Ee,
Hastaneye kesinlikle gidemez.
mesajı var.
Okur yazarlığı yok.
Şimdi bunlar çok önemli. İzmirli seyircilerimize de çağrıda bulunmak istiyorum. Ünal yüzde altmış e, zihinsel engeli olan, vasisi babası olan, otuz altı yaşında iri yapılı, yani irice bir çocuk.
Ne olursunuz Allah'ım. Hepsini kaybet.
Ama annenin iddiası yani aklı bir çocuğunkinden ev, yani farklı değil. E, bu sebeple de <coughs> şimdi o Kahramanmaraş'ta normalde kovalandı, kaçıp eve gelecekken İzmir'e nasıl gitti?
Nasıl gitti? Gidemez.
Yani İzmir'e onu kim götürdü?
Hiç il dışına çıkmadı daha. Kimsemiz yok.
Yanında biri var mı? Yani ne bileyim Maraş'tan tanıyan, o altınlarla bağlantısı olan biri var mı?
Altın için götürdüler. Eğer altın üzerindeyse diyorum. Bak altın emin değilim. Eğer üzerindeyse bunlar o alıp diyor. Kanıt yok, barnak izi yok. Niye o zaman barnak izini aldırmıyorsunuz? Niye bulunmadı da niye kapıyı açıyor?
Ama senin çocuğun otobüs bileti alıp adını soyadını, T C kimlik numarasını verip otobüs biletini alıp otobüse binip İzmir'e gidebilir mi?
Gidemez. Nüfus kağıdı var üstünde.
He?
Nüfus kağıtsız gitmez ama bilet de yok.
Tamam.
Otobüs biletlerini çektirdim.
Hayır hayır yani ben sana şunu soruyorum.
Bilet kesilmemiş o gün ay. Hı.
Bu daha fena. Yani otobüs biletini kendi alamazken o zaman özel araçla mı gitti?
Vallahi bilmiyorum. Onu işte götürdüler, bıraktılar oraya. Parayı aldılar, oraya bırak.
Biri yönlendirmeden kilitli bir eve girebilir mi?
Yönle... Anlamadım.
Şimdi altınlar komşunuzun evinde.
Hı hı.
Evet.
Şimdi biri ona yardımcı olmadan kilitli bir eve girip oradan altınları alabilir mi? Sizin evden alır çünkü sizin eviniz.
Girer. Öyle aklı yok ki girer yani, girer.
Başka baş, kilitli eve girebilir. O kadar yeteneği var mı?
Kilit var canım, var. Öyle konuşturursan sen biraz konuşturmazsan bilemem.
Hı.
Boyda post hiç bilemem duruşundan iyi.
Ha. Komşunun kilitli evin anahtarı nasıl bulmuş?
Ama gizlice bir eve girme planı.
Anahtarı böğrüne koymuş, kapıyı kilitlemiş. Aha şuraya mesela şu ayakkabıyı şuraya böğrüne anahtarı koymuş.
Koymuş. Ha.
Teyzeciğim o zaman yani anahtar kapının üzerinde değil.
Koymuş. Koymuş. Aha
Anahtarı
böğrüne ayakkabının içine koydum diyor. Bir de kol çantasını aha böyle kapının ardına takmış.
aramış.
Pat diye kapıyı açıyor, çanta eline gidiyor. Parayı da görürse dayanamaz.
Yani o komşu da söz hakkı, cevap hakkı vardır.
Dayan.
O yedi Cumhuriyet altınım alındı, senin oğlun tarafından alındı diyen komşun da zaten e, yayına bağlanmasını.
Dayanamaz. Aha. Öde dedi bana da, ödeyeceksin dedi. Ben de oğlumu bulmayasın hiçbir şey söyleyemem dedim. Oğlum bulunsun. Bulunmadı. Bekledim, polise verdim, asker aradım, Maraş'ın jandarmasını, polisini aradım ben.
Komşu şikayetçi oldu mu?
Baba da şu an canlı yayında.
Olmadı.
Hüseyin Bey, e, Ünal Tıraş'ın hem vasisi hem de babası. Hoş geldiniz yayına.
Evet.
Esra Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Siz o gün evde miydiniz? Oğlunuzu gördünüz mü?
Evet, evdeydim ben.
Hı hı.
Bir de sizden dinleyebilir miyim o günü?
Aynısı, hanım ne diyorsa o.
Aynı ikimiz biriydik evde telefon geldiğinde.
Evde ikimiz zaten başka kimse kimse yok.
Ben ben bundan evvel koştum gittim zaten kadın.
Peki balığa gittiği gün, yani o altınlar kayboluyor, çalınıyor. Balığa gittiği gün oğlunuzu Ünal'ı kim kovalamış bunu biliyor musunuz?
Tutmaya kovaladık da tutamadık. Hep beraber kovaladık. O altını
Ha, siz kovaladınız.
O altını alan adamına.
altını altını aldı diyen adamla beraber.
Kim o komşu? Adı nedir?
Mustafa Demir.
Mustafa Demir size de yakın oturuyor.
Ha, dostumuz, eşimiz dostumuz.
Yüz, me yüz metre var. Aramız yüz metre.
Yani aslında şöyle, saat onda siz bunu öğrenince onun balık tuttuğu yere gittiniz. O balık tuttuğu
Evet.
Gittik.
yerde Ünal vardı. Ünal'ı yakalamak için hepiniz peşinden koştunuz.
Evet. Koştuk yakalayamadık.
Yakalayamadık. Sonra Ünal bir anda ortadan kayboldu.
İşte hepimiz altmış beş yaşından üstündeyiz. Onun için yakalayamadık.
Hayır ondan, hayır hayır yani sizin altmış beş yaşı çok tatlısınız ya, altmış beş yaşın
E hırsızlık kaçta olmuş? Balıkta ya bu.
Bal, hırk,
üstündeydik. Yakalayamadık diyorsunuz ama bundan dolayı korkmuş olabilir mi Ünal?
çok korkak. Kaçar zaten.
Korkar korkar.
on yaşından da kaçar.
O gece korkudan eve gelmedi, bir yerde kalmış olabilir mi?
Bir yerde kalmış zaten, nerede kaldıysa dağlarda yatmış o gün.
Dağda. Bale on yaşında çocuk seyirse onu almadıysa yine kaçar zaten.
Peki ee, şimdi korkudan iki üç gün gelmez.
Aldıysa da kaçar.
Çünkü yakalandı, bir de kovalıyorlar onu.
Evet.
Mustafa diyor ki altınlarımı ver diyor. Şimdi bu onun için bir felaket ya.
Evet. Evet.
Ama bu çocuğu e, yanında götüren ve de ona yol gösteren biri olmalı. Ya da bu altınları beraber aldığı biri vardı. Bunu tek başına yapamaz. Bu bir yol parası, bir ihtiyaç için belki de alındı.
Kendini
İzmir'i, İzmir'i, İzmir'i bulamaz.
Yanında e, İzmir'i bulamaz. Onu İzmir'e kim götürür?
Ben bir şüphelendiğim bir tanesi var da
Söyler misiniz o ismi?
Muhammed Avanoğlu diye bir çocuğuyla konuştuğunu gören var.
takılırmış.
Muhammed mahalleden arkadaşı mı?
Çocukluktan beri tanışırlar. Evvel Maraş'ta oturuyorlardı, şimdi İzmir'e göçtüler.
Mahalleden değil, Maraş'tan, Maraş'tan.
Efendim?
Maraş'tan.
İzmir'e göçtüler, şimdi yerleştiler. E, ince Maraş'talardı.
Onlar da Maraş'talardı. Şimdi İzmir'e yerleştiler.
Evet.
Yani Muhammed Avanoğlu, onun da soy ismi, şey, e, söz hakkı, cevap hakkı vardır. Peki o dönemde, yani senin oğlunun kaybolduğu tarih altı Nisan'da Muhammed Maraş'ta mıydı?
İşte onu bilmiyorum. Bir, birisi gördüm diyor.
Onu bilmiyor. Biri görmüş.
E, şeyi alıp dedesini aradım ben.
Hı hı.
Dedesi de benim oğlum hiç Maraş'a gitmez dedi. Bilmiyorum işte.
Telefonu var mı Ünal'ın?
Yok yok. Hiç bile telefon
Yok, telefon kullanamaz.
Hayır, şu açıdan soruyorum.
kullanamaz.
O gün mesela siz onu kovaladınız. Ee, Ünal da Muhammed'le iyi arkadaşsa Muhammed'e dedi ki ya e, beni kovalıyorlar ve başım da belada, ben İzmir'e geliyorum diyebilir mi senin oğlun?
Evet. Der.
Yok, onu diyemez. Telefon, onu diyemez.
Der mi demez mi?
İşte onu bilmiyorum. O eğer o arkadaş gidek bu paraya yiyek derse eğer aldıysa aldığını bilmiyorum.
Hayır, şu var.
Ünal e, aradı Muhammed'i, başım belada İzmir'e geliyorum der mi?
O diyemez onu.
Yok diyemez.
Onu diyemez.
Diyemez.
Onu di başım belada neyle arayacak?
Yalnız gidemez.
Gidemez.
Şimdi e, bakın bu tip insanlar suç
Hmm.
O,
işlenmekte aracı olarak kullanırlar. Neden? Çünkü ceza ehliyeti azdır. Daha az cezayı alacakları için.
işte onu arayamaz kesinlikle, bulamazdı zaten.
Yo, ama anlaya, anlayamazsınız da arkadaşı bilir ama Muhammed bilir bunu.
İşte o bilir.
Çocukluk arkadaşı bilir. Eğer onun da bir suç geçmişi varsa bu kişiler zayıflığından faydalanarak yararlanırlar.
O bilir. O bilir. Ya suç geçmişi işte böyle var. Aklı küçük ya var.
Tabii canım, altını ben çalarım derim ki e, Ünal çaldı.
Ünal çaldı
Ya da
Evet, Ünal'ın
diyebilir.
Ünal'ı sokarım eve.
da var yani. Ünal'ın böyle şeyleri var.
Hmm.
Var. Ama Maraş'a dışarı çıkamaz.
Ama şimdi çıkmış işte. Birisi var ki çıkmış, onu diyorum size.
Birisi var ki çıktı diyorum işte, ben de çıkamaz. Benim çocuğum götürüldü. O parayı aldıysa elinden alındı.
Daha önce
Ama bir kötü yere attılar. Ama bir hiçbir...
yani daha önce böyle hırsızlıkla ilgili suçlamaları, bir yargılanması falan oldu mu?
Ya yapıyor, yapıyor. Hep böyle aldığını ben zaten eğer aldıysa aldım der. Yap, zaten yap, aldıysa da yapmadıysa da aldım der.
Menekşe teyze, şimdi oğlunun özel bir durumu var, bu ayrı.
Üstüne vardın mıydı? Evet, o da
E, onun haricinde hani bir şeyi alır ama sonra da aldım der geri verir. Bu onun için bir oyundur. Fakat onun dışında yani o parayı almak ona cezbedici geliyor mu? O paraya ulaşmak onu mutlu ediyor mu?
işte mutlu ediyor. Ay şuraya istersen cebine bir tilları doldur.
Tamam.
Şurada paraya gördüyse zaafı var ona karşı. Alır, alır.
Paraya karşı zaaf var.
Harcamayı da sever yani.
E, böyle çetelerle hırsızlık çeteleri falan kullanır mı oğlunu?
Şey. Ya işte kullan, bilmiyorum ki kullanmaz. Köyde yanımda zaten. Maraş'a böyle sık gelmez.
Anladım.
Geldiği zaman üç gün dört gün gelir.
Ee, öncelikle otuz altı yaşındaki vasisi olan, yüzde altmış engeli olan Ünal Tıraş'ı arıyoruz sevgili seyirciler.
Yanımda köydeyim ben köyde. Ben köydeyim.
Kahramanmaraş'tan altı Nisan tarihinden beri kayıp. Ailenin iddiası Ma- e, Muhammed Avanoğlu isimli bir kişi, yine Kahramanmaraş'tan arkadaşıydı. Ee, onun yanında olabilir, o kişiden şüpheleniyoruz diyor. Muhammed Bey de söz hakkını, cevap hakkını kullanabilir. Ünal'ı arıyoruz, buluyoruz. Yani bulmak istiyorum bir an önce çünkü on bir Nisan tarihinde İzmir'de bir hastaneye giriş kaydı var.
Çok
Niçin İzmir'de, onu İzmir'e kim götürdü? Onu kullanan birileri mi var yoksa kendi mi gitti? Bu soruların cevabını tabii ki yayına gelen ihbarlarla e, öğreneceğiz, gerçeğe ulaşacağız.
gidemez. Gidemez Esra Hanım. Gidemez. Tek başına gidemez Esra Hanım. Gidemez.
Şimdi göreceğiz, hep Menekşe abla bırak kendini, hep beraber sıfırdan öğreneceğiz, tamam?
O her şeyimi kaybettim. O da giderse ben ne yaparım?
Ay.
Oy ne yaparım ben? Maddi manevi tek o kaldı elimde. Oy çadırda duruyordu. Çadır, yatağımı özledim dedi. İki gün Maraş'a gitti miydi? Gelirdi o çadırı var.
İşte şunu öğrenmek istiyorum.
Gel.
Ünal'ı kullanıyorlar mı?
Kullanıyorlar. Şu an kullanılıyor. Şu an
Bu sorunun cevabını hep beraber öğreneceğiz.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.